Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size futbol sahasında bir şey göstereceğim. Normalde toplar böyle oluyor, değil mi? Arkadaşlar. Durun hatta. Ve buradan büyüklüklerini falan ayarlayabiliyoruz. Buraya girdiğimizde. Size gizli bir yer göstereceğim. Şimdi bu dolapları böyle yumruk atınca açabiliyoruz. Bu en sağdaki dolaba yumruk atınca bu dolap açılıyor. Ve burada gizli bir duvar belirliyor. Ve buradaki kırmızı şeye basınca sağımıza altın top geliyor arkadaşlar. İnanmıyorsanız deneyin yani. Yeni sürümü indirenler deneyebilir. Bakın altın top. Yoo. Ve artık buralara reklam tabelası bir de şey geldi arkadaşlar. Tribünler geldi. Eskiden burada reklam tabelaları ve tribünler yoktu. Bakalım acaba altın topla gol atınca ne oluyor? Belki bir şeyler falan oluyordur. Ben geçen denemiştim de hatırlamıyorum. Evet, direkt bir gol sayılıyormuş. Neyse, video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.